Farkı yaratan ayrıntılardır. Bu yüzden Bosch her ayrıntının mükemmel olması için çalışır. Sadece görebileceğiniz değil, kullanırken de fark edeceğiniz kaliteyi üretir. Bosch, daha ilk kullanımda sizi etkileyecek, dünya çapında ödüllü teknolojileri yaratırken yaşam boyu güvenilirliği de garanti eder. yüzde yüz performans garantili, çevreye ve kullanıcılarına karşı yüzde yüz sorumlulukla tasarlanmış çevre dostu teknolojiler üretir. Eğer yeni dizayn edilen teknolojiler tazelik süresini artırıyorsa, temizlik, hijyen açısından en güvenli hale getirilmişse, performans, ergonomi ve estetik kusursuz bir uyum içinde birleştirilmişse, bir ev aleti sadece bir tuşa basarak yaşamınızı kolaylaştırıyorsa, işte o ürün en ufak ayrıntısına kadar Bosch'tur.
Bosch, yaşam için teknoloji.
Dört mevsim bahar havası için Bosch'tan dört dörtlük fırsat. Her ihtiyaca uygun, farklı boyut ve renk seçeneklerine sahip Bosch inverter klimalar şimdi çok cazip fiyatlarla. Üstelik bonusa özel peşin fiyatına dokuz taksit fırsatıyla.
Bosch, yaşam için teknoloji.
Buğday, tarla sürümü, tohum ekimi, sulama, çapa, hasat, yaklaşık bir yıllık emek. Una dönüştürmek için başka bir emek. Hele evde baklavaya dönüşmesi kat kat emek. Sonra ne olur?
Altı pişmemiş.
Emekler ziyan olur. Bosch Ankastre Fırını sundu. Yufkanın her katı aynı kıvamda pişsin, doğanın ve bunca insanın emeği korunsun, baklavalar gururla ikram edilsin diye.
Bosch, yaşam için teknoloji.
Sanki biri genç arkadaş çok emek verdi, yoruldu, bu güzel tavuğu yaptı. Bari fırını da biz temizleyelim demiş. Sağ olsunlar EcoClean özelliği koymuşlar. Fırın duvarları kendi kendini temizliyor. Ne deterjan, ne su, ne emek, ne zaman kaybı. Hop, tertemiz. Tabağı, bak onu ben temizliyorum işte. Hmm.
Bosch, yaşam için teknoloji.
Domates, çimlenmesi on üç gün, dikimi iki ayı bulur. En az iki kez çapa ve yabani ot ayıklaması ister. Hasadı yüz günü geçer. Yani üç, üç buçuk ay. Yani insan hayatında bir mevsim. Sonra ne olur? Bunca emek, bunca çaba.
Çürümüş.
O çöpe. Bosch Hydrofresh buzdolabını sundu. Son domatese kadar aynı sağlık ve lezzette yensin, doğanın ve bunca insanın emeği korunsun diye.
Bosch, yaşam için teknoloji.
Bosch bulaşık makinesi Hygiene Plus fonksiyonu. Hijyen konusunda hassas olanlar ve çocuklu aileler için ideal olan Hygiene Plus fonksiyonu, yıkama süresince bulaşıkları daha uzun süre yüksek sıcaklığa tabi tutar. Bu sayede bakteriler yüzde doksan dokuz nokta dokuz oranında yok edilir.